Eyvah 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 eyvah.
Şöyle bir kısa. Tabii Nişantaşı'na gelince böyle.
Vallahi billahi.
<laughs> Saklandınız ama.
Belki kaç sene oldu belki.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız, buyurun. Nasılsınız öncelikle?
<laughs> Gerildim vallahi billahi. Sanki hayatımda ilk defa kamera.
Yok gerilmeyin. İlk başta tanıyamadık böyle maske falan filan böyle şapka zorlandık.
Ne, ben mi takıyorum maske? Aşk olsun.
Yok yok şapka da var.
Ha, şapka da var, evet.
Evet. Bu, bu, bu direkt yani tanımamazlığa giriyor.
Evet arkadaşlar. Şöyle yapayım, dişçiye geldim.
Nasılsınız öncelikle? Aa.
He, onun için buradayım. Biliyorsunuz bu tip dişler, bilmem neler, kuşlar hepsi Nişantaşı'nda. Mecbur geliyorsun. Bu kalabalığa girdim mecburen. Dişçim buradaydı. Böyle.
Süper. Dişten yeni diş mi yaptırıyorsunuz?
Hayır hayır, bir implantım düştü de.
Hmm.
Onun için geldim. Çok
Hani bu aralar çünkü buraya bak Hande Hanım bir haftadır dişçiye geliyor.
Öyle mi?
Ondan sonra <laughs> Nergis Hanım geliyor. Bayağı diş.
Hande Oğlak değil mi? Bizim Hande Yener mi?
Evet evet oğlak o da.
Hande de Oğlak. Benim gibi Oğlakların bu ay diş sorunu olacakmış diyorlardı zaten.
O astrolojiyle bayağı ilgileniyorsunuz herhalde.
Aynen de oldu. Sorma. Ne yapalım evde oturunca mecbur.
<laughs> Yani evde oturuyorum diyorsunuz, bir şeyler üretiyor musunuz, yeni şarkılar vesaire falan, yoksa evde mecburen dinleniyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Spor yapıyorum, bir şeyler yazıyorum, oturuyorum. Oturuyorum, bir daha spor yapıyorum, yemek yiyorum, yemek yapıyorum, oturuyorum, bir daha spor yapıyorum. O kadar, başka bir şey yok.
Evde yemekler herhalde sizden mi yapılıyor?
Ne yapacağım evde? Kimseyi sokmuyoruz evlere yani. Anca ailem gidiyor geliyor, ben gidiyorum geliyorum. O kadar, başka bir şey yok.
Özlediniz mi sahneleri efendim?
Vallahi hiç düşünmüyordum özleyeceğimi, özledim. Bak yalan söylemiyorum. Allah böyle tokadı çarptı işte. En sonunda özledik. Aynen.
Sevgililer Günü var önümüzdeki günlerde. Var mı bir planınız?
<laughs> Başarılar diliyorum.
<laughs> Yarışmacı arkadaş.
<laughs> Vallahi ne sevgilisi ya vallahi. Ben ev ben evde odamda bile uyumuyorum.
Korku, korkudan tek başıma yemekler.
Televizyonun karşısında uyuyorum tek başıma vallahi. Ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Fıttırmak üzereyiz. Bazen aklımı kaçıracak gibi oluyorum.
Psikolojik bir tedavi falan bunlar.
Yok yok, hemen toparlıyorum kendimi. Daha önce de gelmişti başıma. Hemen toparlıyorum kendimi. Spor rahatlatıyor beni. Bak, böyle paylaşımlar da yapıyorum zaten, görüyorsunuzdur. Öyle bir şey yok. Şarkı hazırladım. Bir senedir yatıyor şarkı.
Evet.
Hazır şarkı. Bir senedir yatıyor.
Pandemiden dolayı mı çıkarmıyorsun?
E ne yapacağım çıkarıp?
Şu an üretenler çok, çıkaranlar da oluyor da o yüzden hani.
İşte onu pek bizlere olmuyor. Bizim, biz, bizim jenerasyona. Yeni çocuklar yapıyor. Onlar çünkü bütün işleri burada. Telefonda. Şimdi reklam olur, böyle <laughs> yapayım.
YouTube.
Ondan sonra bunun içinde ilacım var bu arada.
Evet yani ilaç.
<laughs> Antibiyotiğe başlayacağım. Efendime söyleyeyim. Onlar için oluyor da bizler için öyle olmuyor. Bize işte televizyon lazım, konser lazım.
Dokunmak lazım, canlı canlı iletişim lazım.
Onlar dijital, biraz daha dijitale mi hitap ediyorlar?
Evet, yani tabii ki bizler de içindeyiz ama onlar yüzde yüz içindeler. Biz o kadar değiliz. Belki de o kadar emek vermiyoruz, bilmiyorum. Öyle yani. Babamın laflarına geliyorum.
Babanızın size verdiği öğütler, laflar neler ki?
İşte onlar e, bizi beğenmiyor. Hep babalar beğenmez ya e, yeni jenerasyonun çocuklarını falan, bizim zamanımızda, bizim zamanımızda diye diye. Biz de onları görmeye başlıyoruz yavaş yavaş.
Aha, eskiden bizim zamanımızda neler vardı ilk çıktığımız zamanlarda mı?
Ah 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 ah. Tabii canım, sahneye çıkardık. Üstümüze oyuncaklar, çiçekler. Şimdi buradan seyredecekler.
Like'lar şimdi like'lar seyretmeler herhalde.
Evet, evet.
Ama e, işte şey diyorsunuz herhalde.
Paralı like'lar.
Paralı like'lar. <laughs> Oo bir dakika şimdi buradan da bir ta- diyorsun.
<laughs> O kadar vaktim yok. O kadar vaktim yok kendine.
Taşı attınız gidiyorsunuz.
Ben kendine gel, o kadar vaktim yok, bu bitmez.
Değil mi?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, bu paralı like mevzusu da bitti artık, anladı herkes neyin ne olduğunu.
Şişirme olanlar falan.
Bitti o işte, bitti.
Yok YouTube'da izlenmeler.
Ama ama kazanan da kaz iyi kazandı. Yalnız arkadaşlar böyle bu çok saçma yani. Böyle bir şey olamaz. Millet gezmek için sokaklarda yani. Bu çok çok ayıp yani.
Değil mi? Çok kalabalık.
Gerçekten olacak iş değil.
Şimdi mesela siz sağlık için çıktınız ama insanlar,
Yemin ediyorum sana bak, iki sene sonra ilk defa Nişantaşı'na girdim ya.
ciddi misiniz?
Evet. Yolumu falan şaşırdım.
İki sene
Nerede ödeyeceğimi bulamadım. Şuradan girdim de ödedim ya.
iki sene sonra Citiz A V M mesela.
Evet. Artık benim arabam gelmiştir. Ben gideyim mi?
Tamam, müsaade sizin. Buyurun efendim.
Son olarak müzik sektörü şu anda yeni jenerasyon dediniz.
Teşekkür ediyorum. Sevgiler.
Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Sizin var mı takip ettiğiniz yeni nesilden müzikle ilgilenenler?
Takip ettiğim, yani özellikle takip ettiğim birileri yok ama beğendiğim şeyler oluyor içlerinde tabii ki. Hepsi kötü değil, güzel şeyler var. Bilal Sonses güzel şarkı söylüyor mesela. Beğeniyorum. Ne bileyim, aklıma gelen öyle.
Peki Rober Hatemo'nun yerini dolduracak birisi var mı? Şu anda.
Ya aslında bunun Rober Hatemo'yla, Ahmet Matemo'yla falan alakası yok. Bunun bence benim gibi ya da ne bileyim atıyorum X birisi gibi bir kariyer yapan, bir, bir, bir şekilde e, klasikleşen bir, bir, bir sanatçı. Her işte öyle. Kimse kimsenin yerini dolduramaz. Anca benzerleri gelebilir. E, Aslı Yaşar o öyle yani, benim gibi olmaz da başka türlü biri.
Ya çünkü sizin sound'unuz herhalde farklı bir sound'unuz var.
Öyle diyorlar.
Bilmiyorum. Ben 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 sizin sound, ben de dinleyiciniz olduğum için dinleyenlerden, şarkılarını sevenlerden biriyim.
Öyle diyorlar. Teşekkür ederim. Öyle diyorlar. Öyle diyorlar. Yani hiç yaptığım on on beş sene önceki şarkılar hala gündem şarkılar gibi devam ediyor ve beni anca çok mutlu ediyor. Ben her zaman elimden gelenin en iyisini yaptım.
Hep yüksek işlerin peşinde koştum. Az yaptım, öz yaptım. Onun için e, şimdi de meyvesini topluyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Tabii meyvelerde para yok. <laughs>
Sizin bestenizin okumasını istediğiniz bir sanatçı var mı?
Yakında biraz daha böyle giderse yani ev arabayı yiyeceğiz oluyor görünüyor.
Oba!
Evet.
<laughs>
He?
Çiftçi aç kaldı herhalde.
Çiftçi.
<laughs> Meyvede para yok.
Oo, o, o bambaşka bir sorun. O yeni bir şey değil onlar yani. Böyle olacağı belliydi. Böyle olacağı belliydi.
Peki yatırımınız var mı hiç? Var mı şu anda yatırım? Bir evim bir arabam mı var diyebilirsiniz mesela. Ne diyebilirsiniz?
Çok ayıp böyle şeyler konuşulmaz ya.
Yok gidecek dediniz ya, onun için ben de hani sordum.
Vallahi. Bir yazlığım var, bir de küçük bir arsam var. Eğer daha devam ederse o kadar. Birinden birini.
Ya devam ederse onlar da olmayacak mı? <laughs>
Ha, birinden biri gidecek yani.
İnşallah gitmez, inşallah her şey güzel olur. Teşekkür ederiz abi.
İnşallah, amin. Amin. Hepimiz için iş öyle güzel olur. Canlı canlı konserlerde görüşürüz inşallah.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.